Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ronaldo'nun hayatını anlatacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok kitap okumanızı tavsiye ederim. Ve başlıyoruz. Ronaldo doğduğunda ailesi futbola aşıkmış. O da iyice merak sarıp o da öğrenmeye başlamış. Onların televizyonu yokmuş ama komşuları her maç olduğunda onu çağırıp o beraber izliyorlarmış. Ronaldo bir gün okyanusun sahilinde oynarken suda büyük bir top bulmuş. Çok sevinmiş ve babası gelince onunla oynamaya başlamış. Daha sonra akşam yemeğinde yemeklerini yedikten sonra yine oynamak istemiş. Ama oynayamazsın demiş annesi. Uyku saatin geçiyor demiş. Ronaldo da uyumuş. E, ok- okuldan eve gelince e, bir o topuyla oynamaya başlamış. Bir grup arkadaş ona hızlı olduğunu görünce takımını almış. Aşağıdaki mahalleye gitmişler. Orada maç yapmışlar. Diğer takım bu küçük ufaklık da ne? Bu bizi asla yenemez demiş. Ronaldo da hiçbir şey deneme, dememiş. Çünkü daha hiçbir şeylerini görmemişler. Sonra Ronaldo hızıyla, şutuyla üç üç sıfır yenmişler. Üçünü de Ronaldo atmış. Olup bitenin babaları gelince anlatmış. Sonra bir gün annesi artık sana top oynamak yasak demiş. Çünkü ayakkabıların bu top merakın yüzünden yırtıldı demiş. Babası arkasına göz kırpıp anne unutacak demiş. Sonra gece uyarken topuna sımsıkı sarılıp rüyasında Real Madrid'de e, oynadığını görmüş. Sonra aniden birisi topunu alıp götürmüş. Ronaldo gözünü açmaya çalışmış ama açamamış. Sabah uyandığında topunu görememiş. Mutfağa gitmiş ve annesi günaydın demiş. Ronaldo hiçbir şey dememiş. Kahvaltı boyunca hiçbir şey de konuşmamış. Sonra annesi demiş ki bir gün maç yapmak yok demiş. Unuttuğumu zannetme demiş. Sonra Ronaldo canı sıkılıp gizlice bahçeye çıkıp onlarla yine oynamış. Babası yine eve giderken annen seni affetti mi oğlum demiş. Yok ben gizli çıktım demiş. Babası da yürüyerek bir şey dememiş. Eve gittiğinde annesi neden çıktın demiş. Annesinden özür dilemiş. Akşam yemeğine katılmamış.
Daha sonra tekrar özür dilemeye gidecekken mutfakta ne konuştuklarını duymuş. Babası demiş ki çocuğumuz futbol aşığı. Ona o futbol oynamasına izin verebiliriz. Annesi hayır izin veremeyiz. Dersleri, ödevleri ne olacak demiş. Sonra girip annesine özür dilemiş. İstersen futbol oynamayabilirim demiş. Babası hayır futbol oynayabilirsin demiş. Seni yarın bir futbol eğitim kursuna götüreceğim demiş. Kuzenin orada oynuyor demiş. Sonra Ronaldo çok heyecanlanıp odasına gitmiş. Sabah olunca babasıyla beraber iş yerine gitmiş. Babası orada tamiratçı olarak çalışıyormuş. Hakem onun yeteneklerine bakmış. O kadar güzelmiş ki onu takıma almış. Ama ardından da öyle oynayıp iyice gelişmiş. Ronaldo tam bir futbolcu olmaya hazırken ilk başta sağlık testinden geçmiş ve maça gelmişler. Maçta hazırlanıp Ronaldo çok heyecanlanmış ve maça başladığında Real Madrid'de oynuyordu. Öyle bir pas açtı ki sonra birisi ona pas attı, şutuyla gol oldu. Ronaldo'nun bir seferinde kafayla gol attı ama hiç mutlu olmadı. Çünkü rakip oyuncunun kramponu kaşının altına gelmiş, kaşı patlayıp kanamaya başlamıştı. Ronaldo bir süre ayağa kalkamadı. Sonra ayağa kalktığında kanları yani yüzü kanlar içinde olduğunu görünce çok üzülmüştü ve o yarada öyle oturup Ronaldo'suz kötü oynayan kötü oynuyorlardı futbolcular. Sonra onlara destek verip şuna pas at, şunu pas at diyerek de e, o, o maçı da yenmişlerdi. Ve kitabımız bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.